Gidiyoruz, ava gidiyoruz. Kimler var? Yılmaz İnci var. Ondan sonra Selçuk Gözet var. Hep birlikte önce bir balık avlayalım. Bakalım neler olacak. Beklentin nedir Selçuk Gözet?
Derya'cığım, senin götürdüğün her yerde çok güzel sonuçlar alınıyor. Vakiti biraz geçirdik ama yine de sizin gibi değerli usta insanlarla birlikte balık alacağımızı, levrek alacağımızı özellikle bekliyorum.
Evet, levrek bu ara levreğe takmış vaziyette Yılmaz İnci. Bakalım burada da levrekte neler yapacak, neler göreceğiz.
Abi levrek her at çekçinin, her balıkçının rüyasıdır. Yani levrek avı at çekçiler için ayrı bir yer teşkil eder. Benim için de her zaman öncelik levrek avı. Şimdi gideceğimiz yerde de şöyle bir şey olacak. Ben şöyle hissediyorum kendimi. Şekerci dükkanındaki bir çocuk gibi hissediyorum abi.
Değil mi? Çünkü şimdi özel izinler aldık efendim burada biz bu avlar için.
Bir
Buranın burada av yapmak yasak. Bu bölgede çünkü bir kooperatif var. O kooperatif buranın işletmesini almış. O yüzden de bizlere özel bir izin verdiler. Sağ olsun buradan Arif Başkan'a, Arif Yalılı'ya. Böyle bir imkanı bize sunduğu için de ayrıca teşekkür ederiz ona.
Av bizi bekliyor. Heyecanlıyım inanılmaz derece.
Bak bak kefallere bak, bak kefallere bak, bak.
Şeker. Aynen aynen, şu oynaklara bakar mısınız?
Bak.
Of of of, kefallere bakın.
Kefal onların her biri. Yavru kefaller.
Harika, şuraya bakar mısınız? Bence dünyanın en güzel yeri.
Ya şu
Dünyanın en güzel yerindeyiz.
anda şeydeyiz yani menbaadayız.
Burada av yapacağız. Arkadaşlar şeker dükkanındaki çocuk gibi inanılmaz derecede heyecanlıyım. Özel izinle çok güzel bir yerde av yapacağız. Şeker.
Kefallere bak, bak kefallere bak, bak.
Aynen aynen, şu oynaklara bakar mısınız?
Bak.
Of of of, kefallere bakın.
Kefal onların her biri. Yavru kefaller.
Öz LRF çıkardım ama.
Ben LRF ile avlanacağım abi. Spin de aldım yanıma. İki takım yeter. Yedek. Ben LRF ile avlanacağım. LRF ile daha keyifli olacak. Daha kolay olur. Tekne üzerinden atması etmesi daha kolay olur. Bir de hafif ağırlıklarla avlanacağım için. Tahminim her attığımızda balık yakalayacağız ya.
LRF çıkardım ama.
Ben LRF ile avlanacağım abi. Spin de aldım yanıma. İki takım yeter. Yedek. Ben LRF ile avlanacağım. Rahat.
Çekti. Çok güzel.
Açmadım.
Geliyor.
Çok güzel bir levrek abi.
Parladı geliyor.
Aynen. Tahminim kilo civarı bir levrek abi.
Oo güzel güzel.
İri iri güzel. Gayet güzel. Su üstü mü attın Yılmaz?
Yok, silikonla avlanıyorum abi. Kepçemiz yok herhalde.
Yok. Kepçe yok değil mi kaptan?
Yok ustam ya.
Ben şuradan alıvereyim. Alayım ben. Tut.
Ben de göreyim.
İp tartmaz abi.
Gel.
İp tartmaz abi. İpim ince.
Abi ip tartmaz değil.
Şeyden git.
Şey duruyormuş.
Tek iğne var ya, o yüzden.
Ha.
Önemli değil de. Nasip değilmiş.
Gelir o yine.
Denk gelir daha.
Kaçırdım. <laughs> Kaçıran da benim. O kaçırmadı, ben kaçırdım.
Olsun.
Neyse hadi bakalım rast gelsin.
Bunu tartarız zaten küçük balık. Hop.
Abi onların da öyle bir sorunu var demek ki.
Abi normalde yok ya.
Var abi, görmedim mi abi işte ikidir aynı şey ağzından çıkıyor.
Yok abi, normalde yok. Olmuyor yani. İlk vuran daha büyük ha. Çok büyük bir balık değil kardeşim.
Rahat rahat alırım diyorsun.
Yani alırız onu. Kaçırmayız bu sefer. Alırız salarız.
Hoppa.
Bir saniye. İşimizi sağlam alalım.
Evet.
Elimizi
Gariple tutalım ya.
iğneye falan takmayalım abi. Evet. Şöyle küçük bir levrekçik. Küçük bir levrekçik kardeşim. Hemen tabii ki onu salacağız. Nazikçe iğnelerini çıkarıp hemen suya iade. Tamam, tamam. Evet. Bu tür aparatların en büyük faydası bu arkadaşlar. İğnenin elinize geçmesini önler. Hemen yaşam alanına iade ediyoruz. Çok küçük bir boy zaten. Hadi bakalım güle güle. Çok güzel yatmış buraya balık ya. İki tane var.
İki tane var.
Kaldır abi, kaldır kaldır, ikili.
Üç. <laughs>
Üç tane, vay vay, ne yaptın abi?
Üç tane be.
Maşallah.
Ulan yine bir rekor daha be. <laughs> Kendi rekorumu egale ettim be.
Üç tane birden.
Vallahi bu ne ya?
Helal olsun. Çok iyi abi, çok iyi.
Vallahi. Şimdi bunları tekrar salalım. Arıza vermeden.
Çok güzel abi, helal.
Bu bir. Hemen salalım. Bu iki. Bu iki. Bu da gider.
Malkoçoğlu gibi bir kılıç atıyor.
Bu da üç. Atıyorum.
Malkoçoğlu deryayolyapan. Bir kılıçla 3 tane adam indiriyor.
Vallahi. Baba Adana işi, Adana işi, başka tanımıyorum.
Helal olsun abi.
Bu abi, olay bu.
Abi içeriye at, içeriye.
Bak olay bu. Şu tüyler 3 tane, yine devam.
Çok güzel, hadi bakalım. Harika.
Mario Gomez
Maşallah.
Oh!
affetmez.
İşte bu be.
<laughs> Espetit görüyor musun?
Helal be.
Vallahi bravo be. Yakışır be.
Deryacığım.
Neyse be kardeşim.
Görürüz ya.
Aman ellere dikkat. Harika, tebrik ederim.
Bravo.
Çok güzel abi.
Harika. Gel al balığını. Hah. Şimdi fotoğrafını da çekelim. <laughs> Her şeyini de çekelim.
Çek bakalım.
Bravo be. Oh be abi, içime su serptin be.
Deryacığım çak.
<laughs>
Hey yavrum be, çok güzel bir yere getirdi.
Vallahi billahi ya.
Şahane bir balık. Su üstüyle aldık.
Harika.
Tüm
Harika. Tebrikler,
O gün
arkadaşlara rast
tebrikler.
nerede? Şu mu?
gelsin diyor.
Şununla mı aldın?
Evet.
Bak abi bak şununla ha.
Evet, su üstü.
Harika vallahi. Maşallah. Süper. Onu suya bırak. Ya, yok yok bırakma. <laughs> O bırakılır mı? Habire bıraktık bıraktık. O bırakılmaz.
Yeter onu artık bırakmayın.
At içi.
Şu kadar koy abi bak, olmazsa dursun orada. Dursun orada.
Ama orada şey olur ya.
Bezi al abi.
Burada güneşten.
Bandanayı al. O rahat rahat tuttuğunuz bandana var ya.
Şu aşağıya koyayım mı?
Yok, şeyin motorun yana giderse şey olur.
Öyle mi? Sen bir bak bakalım.
Bu bandanalar da çok iyiymiş.
Evet. Görüyorsun o bandana ne işlere yarıyor. Bak o bandana ne işlere yarıyor. Balığı tutuyorsun. Her şeyi yakalıyorsun. Güneşten koruyor. Soğuktan koruyor. Sıcaktan koruyor. Bandana. İnanılmaz güzel bir bandana o. Bizim şeyin, balık dedektifinin. Onları takıyorum böyle misafirlerimize veriyoruz.
Aldım.
Geldi. Geldi. Levrekçiler. <laughs> Gel kardeşim gel. Hemen.
Küçük, küçük, küçük.
Ama küçük bir şey. Olsun. Olsun olsun.
Hoppa.
Salarız. Hiç önemli değil.
Hemen hatta salalım abi.
Bir dakika abi. Bir dakika. Evet. Bizim şu meşhur bandana ile alalım onu böyle.
Değil mi abi?
Elimize kolumuza batmasın abi.
Bu arada çok güzel abi bandana harbiden.
Bakayım abi, değil mi?
Dizaynı falan harika olmuş.
Evet, sağ olasın.
Buyur abi.
Evet.
At abi gitsin suya.
Şöyle gördüğünüz gibi. Bak. Ne yapıyoruz?
Öpüyoruz.
Öpüyor. <laughs> Sonra suya salıyor.
Suya salıyor oraya. Sanki atladı gene değil mi? Ben mi yanlış gördüm?
Hadi rast gel.
İyi oldu, iyi oldu.
Bozma. Hamle yapınca sen hiç bu aksiyonu bozmadan devam edeceksin abi.
Hey maşallah, maşallah.
Şu kamışa denk geliyor.
Ufak değil mi?
Ufak abi. Direkt suya.
Hemen direkt salacağız bunu. Bugün saldığımız balıklar herhalde bir de kaçırdıklarımızla beraber bir 6 tane falan var.
Büyüsünler geriye gelsinler abi.
Aynen, bundan 7 oluyor.
Ne yapıyoruz?
Öp bakayım.
Öpüyoruz.
Öp öp öp. Yalandan öp. Öp öp göreyim. Heh. <laughs>
<laughs> Bravo abi sağ ol.
Elimi de sildin üstüne.
Göster bu.
Bak bak bak. Aksiyona bak.
Ha. <laughs> Güzel güzel.
Deryacığım, bunu sana armağan ediyorum.
Çok mersi. Bunu nasıl açıyoruz?
LRF ile aldık. LRF disipliniyle.
Bunu nasıl açıyoruz?
Light Rock Fishing dediğimiz disiplin.
Çevirelim. Hop.
Buyurun.
Ama küçük
Yengeç almış.
yengeç aldık. Mavi yengeçle yakaladık.